Değer verme yöntemiyle, değer verme çözüm yöntemiyle arkadaşlar hep birlikteyiz. Güzel güzel sorular çözeceğiz. Ben değer vermeyi biliyorsunuzdur. Beni tanıyorsanız az çok ya da YouTube kanalımı izlediyseniz değer verme yöntemini, şıklardan gitmeyi çok seviyorum. Yani şöyle bir şey, değer verme, yanlış yaparak soru çözmeyi ben çok seviyorum. Neden? Aslında yanlış yapmak, o soruya yanlış diyebilmek soruyu çözmeye başlamaktır. Çünkü sen bir fikrin yoksa bunu üzülürüm, doğru mu yanlış mı diyemiyorsan. Ama yanlış demek soruyu çözmeye başladım demek. Hemen örnek vereceğim ama değer vermeye gereken değeri verin. Değer verme candır, gerisi heyecandır. Bunu da biraz önce aklıma geldi. Sizinle paylaşayım dedim. Arkadaşlar değer verme çok zor soruları çok kolay hale getirir. Neden? Doğru cevabı bulmaya çalışıyorum. Yanlıştan giderek bulmaya çalışıyorum. Evet, yanlıştan giderek bulmaya çalışıyorum. Bir bakalım arkadaşlar, sorumuzu çözelim. Ne demek istediğimi soru üzerinde en güzel orada anlatacağımı düşünüyorum. Sorumuzu okuyalım. 4 katı ile 5 katının toplamı 225 olan sayının 15 fazlası kaçtır? Bilmiyorum, çözelim. Bana şıklara ihtiyacım yok. Hiçbir şeye, matematiğe ihtiyacım yok. Bir sayı olsun, kaç olsun bu? Hiç önemli değil arkadaşlar. Ha, bu sayıya şöyle bir değer verelim. Bakın bu önemli. Bu sayıya ben şey demek istiyorum. 4 katı ile 5 katını bir sayının toplayacağım. 225 olacak. 7863 olsun. Olur mu? Olmaz tabii ki. Neden? 7863'ün 4 katını bulacağım. 5 katını bulacağım. Toplayacağım. 225 olacak. Çok saçma, evet. Ama bakın soruyu çözmeye başladık. 7863 hocam çok büyük. Doğru, çok büyük. Yorumlamaya başladın soruyu. Soruyu çözdün, kabul ediyorum. Kaç? 1. 1 de olmaz, çok küçük. 4 katı 4. 5 katı 5. Topla 225. Yok canım sende. Olmadı. Ama işte soruyu yorumladım. Demek ki birden büyük, 7863'ten küçük bir sayı arıyorum. Aşağı yukarı bir şey arıyorum. Bu 225 bize aşağı yukarı bir şeyler söylüyor. Kaç olsun? 10 olsun. Burada çok düşünmeye gerek yok. 10. Ben şimdi 10'un 4 katını bulacağım arkadaşlar. Çok zor. 10'un 4 katı 40. Şöyle yapayım da bari eksi gibi olmasın. 5 katı, ikisini toplayacağım. 5 katı da 50'dir. Topladım. 90. Ben 225 bulmak istiyordum. 90 buldum. Ama 7863'e ve 1'e göre güzel. Yaklaştım bak. 90, 225, 2 katına çıksam 180 mi olur acaba? Değil mi? 2 katından da büyük hatta bak 2 katı 180 olacak. O zaman ben buraya ne yapayım arkadaşlar? Başka bir ifade vereyim. 2 katı 20. Kaç olsun? 22 verdim. Tamam. Şimdi bir de farklı bir şey var. Ben 4 katı ile 5 katıysa bu bunun 9 katı demektir. Doğru değil mi ya? Şimdi 4 katını bul, 5 katını bul. İkisinin toplamı 9 katı. Demek ki ben 22'nin 9 katını bulayım bir. 22 çarpı 9. 9 ile 20'yi çarpsam 180. 9 ile 2'yi çarpsam 18.
Doğru değil mi? 198 buldum. Bakın arkadaşlar 90'dı, 198'e çıktım. Çok yaklaştım. Bir de uyanık olalım. Birler basamağı 5. Ben bir sayıyı 9 ile çarpacağım. Birler basamağını 5 istiyorsam buradaki sayının birler basamağının 5 olması bana bir şeyler kazandırır. Doğru mu? Yani ben buraya 25 desem. 25'in 9 katı da arkadaşlar zaten kendini gösterdi. 225'tir. Aslında arkadaşlar bunu ileride söylemek istiyorum ama 90'ı bulunca ben cevabı buldum. Neden biliyor musunuz? 90 iki katına çıkardım. Kafamdan çıkardım 180. Şimdi ben 180'e 45 eklersem 225 olur, doğru mu? Yani 90'ın yarısı kadar. Yani ben bunu 2,5 katına çıkarmam gerekmez mi? Doğru değil mi? Bak 2,5 katına. Çünkü 2 katı 20. 2,5 katı yaparsam olur. 2,5 katı da onun 25'tir. En azından bana bir hani aşağı yukarı gideceğim yeri söylüyor. Çok zor değil. Ver kafandan bir değer. Büyük gelirse çıkar, küçük gelirse artır. Bu kadar basit. Haydi senin soruna bakalım. Senin sorun daha güzel bence. Hadi sıra sende birle buluşmak üzere. Dondur çöz. Doğru cevabı yorumlara yazmayı unutma. Bay bay.